Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir başarım görevi anlatım videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz 2 sezon önce haftalık sandıklar kalkmıştı ve Açıl Susam Açıl başarım görevi yarım kalmıştı çoğu arkadaşımızın. Benim de yarım kalmıştı 98'de. Bugün bu başarım görevini tamamladım ve 2 premium sandık birden geldi bana. Ve kontrol etmek istedim nasıl oldu bu sandık yokken. Hemen sizlere de anlatayım. Çoğu arkadaşımız da bu konuda dertliydi. Çoğu arkadaşımızın yarım kalmıştı başarım görevini tamamlayan arkadaşların. Başarımlarda burada Açıl Susam Açıl Royal Elite Pass sandığı aç diyor. Haftalık 10 görev tamamladığımızda Elite Pass sandığını açıyorduk. Ama bu 2 sezon önce ortadan kaldırıldı. Ve çoğu arkadaşımız bu başarım görevinde yarım kaldı, mağdur oldu. Bunu çoğu PUBG Mobile'ın videosuna da YouTube videolarına da yazdım. Yani ne olacak bu başarım görevi yarım bırakıldı falan diye. Bu sezon bir güncelleme gelmiş. 100 Royal Pass Elite sandık aç veya diyor haftalık sezon maç süresi sınırına ulaş. Yani haftalık 550 dakika oynadığımızda sezon mücadelesine giriyoruz. Bakın şurada. Haftalık 550 dakika oynadığımızda bir adet görevi başarılı sayıyor. Bu da toplamda bize bir sezonda 8 defa bu görevi tamamlamamızı sağlıyor. Bunu anlatmak istedim. Çoğu arkadaşımız mağdurdu. Videoyu da fazla uzatmayayım. Anlatacaklarım bu kadar. Anlatmamı istediğiniz ya da yardımcı olmamı istediğiniz başka başarım görevleri ya da herhangi bir etkinlik varsa bu videonun altına yorum atabilirsiniz. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Gece vardiyası bitecek birkaç güne. 500 aboneye özel 60 UC çekilişi daha gerçekleştireceğim. Daha sonra 1000 aboneye ulaştığımda bir adet Royal Pass çekilişi gerçekleştireceğim. Yavaş yavaş büyüyoruz sizlerin desteğiyle. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoya like atıp yorum da atabilirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Şu an aklıma da bir şey gelmiyor. Hepinize teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.